Yusuf.
Emredin komutanım.
Benim gördüğümü sen de görüyorsun değil mi Yusuf?
Evet komutanım.
Silahların başında nöbetçi yok değil mi Yusuf?
Evet komutanım.
Peki bu ne demek Yusuf?
Bu enayilerin askerliği bitmez demek.
İlk defa seninle aynı fikirdeyim Yusuf. Bu manyak heriflere ömürleri boyunca unutamayacakları bir ders verelim. Silahları bırakıp gitmek neymiş görsünler.
Evet komutanım. Bunlar karargah destek bölüğü olarak kebap askerliğe çok alıştılar. Ama artık bitti. Bir Türk askeri gerektiğinde kellesini verir ama silahını vermez.
Nerede bunlarda o düşünce? Nerede?
Anam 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 ölüyorum ölüyorum. Eğitim zayiatı olacağım ya.
Şşt Sado.
Ha.
<laughs> Sakal izini kapmışsın, ver bir sakal. <laughs>
Uçuk çıktı suratımda oğlum. Ne yapalım? Allah'tan Levent Üsteğmen nezaketli adammış da izin verdi.
Ya abi hani karargah destek bölüğü eğitim yapmaz ya? Ya ben bilseydim gelir miydim abi ya?
Süslücüğüm icabında yapacaksın ya. Anaokulu mu burası? Bak bana belini çarpma. Bana belini çarpma.
Ya abi o değil de şu silahlardan parça çıkarsak ha? Sonra çantalara da böyle kağıt falan tıksak.
Kağıt yerine ekmek koysak bir de yanına eski kaşar. Oh.
Kaşar tekeri. Biz çantalarımızı boşaltmak yerine seni boşaltsak nasıl olur? Sen var ya bu cüsseyle yüz metre gidemezsin.
Birikmek bütün intikamımı da alacağız bu Hababam tarafından.
Hababam sınıfı deme şunlara. Hababam sınıfı deyip de sempatik hale getirme. Bunlardan olsa olsa arazi mangası olur. Şekilde görüldüğü üzere araziler.
Arazi mangası iyi mi ya?
Abi ya silahtan parça çıkarsak yüz gram yırtarız.
Tamam o zaman kasaturanın da sapını takarız, gerisini atarız. üç yüz gramını oradan kurtarırız.
Oh. He, kemençenin sapını da cülle donatsak nasıl olur? Ne oldu ola? Niye öyle bakıyorsunuz? Yanlış bir şey mi dedim?
Taka, senin ne işin var burada? Senin silahların yanında olman gerekmiyor mu? Ya Allah'ım! Allah'ım!
Şimdi gelecekler silahlarını arayacaklar. Ama çok geç. Ay! Ah, pırlantam. Sultan hemşirem.
Merhaba şekerler.
Ne tesadüf.
Ne yapıyorsunuz bakalım burada? Birinden mi saklanıyorsunuz?
Ne alakası var canım? Birbirinden saklanır mıydı? Ta. <laughs>
Komutanın olarak müsaadenle ben cevaplayayım. Şimdi Sultan Hemşire şey yapıyoruz biz, ne yapıyoruz? Ee, silahım nerede eğitimi yapıyoruz. Bir nevi mangalar yarışıyor.
Silahım nerede eğitim mi?
Ya şimdi biz silahları taklıyoruz, askerler bulmaya çalışıyor.
Aa, <laughs> çok eğlenceliymiş.
Buyurun siz de bir tane saklayın, buyurun buyurun.
Ya vallahi size özeniyorum biliyor musunuz? Yani o kadar eğlenceli bir askerlik yapıyorsunuz ki.
Ya çok eğleniyoruz çok. Bazen o kadar eğleniyoruz ki biz takladığımız silahları kendimiz de bulamıyoruz.
Komutanın olarak önce ben bulamıyorum, sonra sen bulamıyorsun.
Komutanım olarak önce o bulamıyor, sonra ben bulamıyorum.
Neyse o zaman ben sizi baş başa bırakayım. Siz eğlenin.
Kolay gelsin. Bye.
Evet, Deniz Yüzbaşı Amerika'dan dönmeden önce arşivin temizlenmesi lazım. Çünkü dönünce rütbeli personele arşivle ilgili eğitim semineri vereceğini söylemişti.
Emredersiniz komutanım.
Tabii bu konuda...
Günaydın komutanım.
Günaydın Sultan Hemşire.
Nasıl? Alışabildiniz mi alayımıza? Her şey yolunda mı?
Ay yolunda yolunda da ben yolumu kaybediyorum sürekli. Ee, neyse, revir şurasıydı galiba, evet. Ay inanır mısınız? Artık eğitimleri bile anlamaya başladım. Çok seviniyorum. Hele şu silahım nerede eğitimi? Ona bayıldım bayıldım. Çok şeker bir şey. Bizim kuklalı saklambaca benziyor aynı.
Silahım nerede eğitimi? Ne demek bu Levent? Levent, sivil personelde olsa hemşire hanımı askeri bilgilerle donatır lütfen.
Emredersiniz komutanım.
Ay Levent Bey'e zahmet olmasın canım sonra. Yani zaten Yusuf Bey ile Kerim Bey yeterince donatıyorlar beni. Onlar da çok şeker insanlar canım. İdare ediyoruz artık.
Yusuf ve Kerim Bey. Komutanım, müsaade ederseniz ben bu durumu bir araştırayım.
Anam! Silahlar yok diyorsunuz.
Oğlum oylum oylum oyulduğumuzun resmidir lan bu. Hep senin yüzünden. Ulan sen niye silah nöbetini bırakıp yanımıza geliyorsun? Ha? Hamsi. Bir de çavuş olacaksın.
Ula Karadeniz'in bütün hamsileri çarpsın ki ha burayaydılar. Nereye gittiler şimdi? Ula yürüyerek gitmediler ya.
Yandık, bittik, biz mahvolduk.
Oğlum torunlarımızın torunlarıyla askerlik yapacağız lan.
Abi niye bu kadar panik yapıyorsunuz ya? Neyse parası verelim, alalım silahları.
<laughs> Ulan şşt, istersen sana silahlı bir defile yapalım ha. Cadde bostan ya burası. Oğlum askeri lan burası, yapma be.
Dengesiz! Dengesiz tuhaf!
Senin yüzünden benim ısırım. Kaçma buraya, kaçma. Gel, gel buraya.
Anlaşıldı. Silahlarla sırt çantalarını kimseye göstermeden benim odama götürün.
Emredersiniz komutanım.
Bakalım bu olayın sonu nereye varacak?
Ne? Aa! Silahlarınızı mı kaybettiniz? Duydunuz mu uzman çavuşum? Silahlarını kaybetmişler.
Ya olacak teymihit, silah kaybetmek.
Komutanım, komutanım istemeden oldu komutanım.
Bırak, bırak psikopat. Testere dört. Bunun cezasının ne olduğunu biliyor musunuz? Herifler.
Yandınıt tit, yandınıt. Ömür biter, tidim bu atkerlik bitmez.
Komutanım ne olur acıyın bize. Bakın isterseniz ben bütün nöbetleri tutarım. Bütün nöbetleri bana kaktırın. Acıyın bize ne olur.
Evet komutanım. Bütün nöbetleri Vedat'a kaktırın, kurtarın bizi.
Siz ne ceza verirseniz razıyız komutanım. Yeter ki Levent Üsteğmenimiz duymasın.
Ne diyorsunuz uzman çavuşum? Hemen diskoya mı götürsek?
Aklımda ben de divanı harbe verelim, ipini onlar tektir.
Tamam komutanım, isterseniz falakaya yatırın ama yeter ki Levent Üsteğmen'ime söylemeyin ne olur.
Artık çok geç. Kendisi de geliyor zaten.
Yapmayın komutanım. Zaten acılıyım. Bir de siz dalga geçmeyin daha.
Şakanın sırası değil komutanım. Duygularımızla oynamayın.
Ne oluyor burada?
Komutanım şöyle izah edeyim. Şimdi bunlar tüfekleri, silahları buraya çatmışlar.
Evet, hadi bakalım arkadaşlar. Daha hızlı.
Ay şunları. Beyler, koşun. Bizimkiler silahlarını kaybetmiş.
Ne? Ne? Silahlarını mı kaybetmişler?
Yusuf'la Kerim yakalamış. Şimdi Levent Üsteğmen ceza verecek.
Abi yandı bizim barolar.